Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Tom. Bugün sizlerle beraberim. Şu ancak sizinle beraber dükkandayız. Dükkanı incelemeye hazır mısınız? Hadi bakalım, hazır mısınız? Allah seni yapacağın olsun ben. Her yeri leş gibi kokuttun. Ben etrafı her yeri şey yapmıştım. Yine patlamıştım ya. Gelip gelip buraya bir de osurmaya beni ediyorsun. Allah. Tüh, Allah seni kahretmesin öyle. Ulan sen de bir daha kurtulursam ben seni bir daha görmez miyim? Oğlum vallahi var ya, senin üzerine yastık atasım var şu ancak he. Neyse, birazcık pasta yiyeyim. Allah seni yapacağın olsun ye. Her yeri leş gibi kokuttun. Her yeri batırmaya çalışıyorsun öyle mi? Neyse, onu boş verelim de şu ancak dükkanımız böyle işte kalk işte, hayır pardon da işte Antalya. Her taraf parıl parıl parlıyor. Şerefsize bak. Şey yapmış oradan bizi izliyor. Şey dışarıya çıkmış bizi izliyor. Tamam, her neyse. Şuralar bir şeye benziyor. Buralarda tuvalet patlamıştım yere. Yani ben işte leş gibi kokutmuş işte. Beni yapacağın işte.
Ve ondan sonra ben de gel. Eğer buraya gelmek istiyorsanız abone olun. İşte şuralar çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, bir de Arçelik. Arçelik'te her şey var. Benim yapacağım işim belli, hem de var ya Beko'yu seviyormuş. Beko mu ben ne bu? Şımarık şeyi seviyormuş işte, Arçelik'i satmış. Her neyse, buralar işte Molotov Buldora. İşte buralar gelip bizim yemeğimizi alıyor yani, o kadar çok eğlenceli. Ele mi? Siz de gelmek istiyorsanız mutlaka abone olun. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.